Müzemizin bu kısmını biraz anlatır mısınız Murat Bey?
Müzemizin bu kısmında Ahmet-i Şeriflerimiz var. Ahmet-i Şerif bize merhaba der mi? Merhaba Ahmet. <laughs>
Ahmet
Şimdi müze görevlisini çek, müze görevlisini çek. Geçtiğimiz dönemlerde müzemizde bir hırsızlık oldu. Ahmet'i çalmaya çalıştılar. Ben de dedim ki Ahmet'i size yedirtmem. Yani zaten yurt dışına daha önceden kaçırılmıştı. Ben Ahmet'i Türkiye'ye getirene kadar çok uğraştım.
Çok çok enteresan.
Yani şu sahne gerçekten yastıksız yastığa sarılarak uyuma sahnesi gerçekten nadide eserlerimizden bir tanesidir.
Çok fazla şey anlatıyor. Gerçekten, gerçekten çok fazla şey anlatıyor.
Türk toplumumuzun
Özellikle şu şey kısmı beni çok celbetti.
kısmı. Ha, o aslında eski yani 1800'lü yıllarda yapılan bütün sanat eserlerinde bu arkadaki ses insanın ruhunu dinlendiren müzikal bir dinletidir aslında.
Kısmı oluyor. Çok enteresan.
İnsanlar 1800'lü yıllarda bu tarz müzikal dinletileri dinleyerek uyurlarmış. Bu yastığa sarılma kısmı,
Bunu yasta dokunabiliyor muyuz?
evet, yastığa tabii dokunabilirsiniz ama çok zedelemeden şey yaparsak.
Çok çok güzel bir hissiyat var.
Yani ipektir bunun dışı ipek kaplamadır zaten. Flying carpet diye geçer bu. Yani bu insanlar eskiden bu şekilde uyurlarmış. Yastığa sarılarak.
Bu hangi çağa dayanıyor?
Bu nereden baksan bir Cemal Güney'e kadar dayanır.
Gürültülüs Homilus diye tabir ettim.
Aynen. Gürültülü Somedus. Yalnız çekim yapmamız yasaktı ama hadi.
Çok çok pardon, bu seferlik bir şey yaparsanız.
Hani ben size basından olduğunuz için izin veriyorum. Dedim ama artık kapatalım kamerayı çünkü yeterli yani gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim hadi.
Biraz daha müze gezisine devam edebilir miyiz Murat Bey lütfen?
Tabii tabii devam tabii devam edelim.
Bana başka türler de gösterirsiniz.
Devam edelim.
Şöyle bir tür var, evin içinde dolanıyor ama.
O müzemizin temizlikçisi, ona çok takılmayalım.
Abi kolay gelsin. Abi, abi. Sağ ol abi, geldin işte.
Burada bir adet Tabutus Uyuyus.
Nerede?
Burada bir adet Tabutus Uyuyus'umuz var. Şu an kendi tabutunu hazırlamakta. Bu arkadaşımız tabutunun ortamını, kefenini, kendi kefenini giydikten sonra biz bu arkadaşı tabutuna yatırıyor kendisini.
Ustam yatağını mı hazırlıyorsun?
Biz üzerine ekstradan çivilerini çakıyoruz tekrardan uyanmasın diye.
Uyuyuş şeklini bir görebiliyor muyuz?
Bir uyuyabilir misiniz Tabutus Bey? Tabutus Uyuyus diyoruz biz buna.
Mumyalarken problem oluyor mu acaba?
Çekiyor ya.
Bu Tabutus Uyuyus modelimiz.
Ay atlet giymiş la.
Bu da Orta Asya'dan gelmiş ülkemize. Bu da hani mütakiben 1600'lü yıllara dayanır.
Şu an öldü sanırım.
Yok. Şu an uyku moduna, <laughs> standby moduna aldı kendini.
Peki kim yaptı? Kim yaptı bunu?
<laughs> Ha?
Kim yaptı?
Ali mi?
Bu enteresan.
Ha, bu anonim.
Şu model bir garip.
Asıl sen ne anonim?
Bu hangisi?
Şu model bir, evet, şu oturan.
Oturan mı? O şey düşünmeyen adam.
Hayatus beklantisius sıfırus.
Biz de o şekilde tanımlamayı uygun gördük ama Urartuca bilmediğimiz için çeviremedik.
Ustam yatak mı hazırlıyorsun?
Bu çok enteresan bir spesimen doğrusu.
Ustam bize neler hazırlıyorsun?
Ustam sen bize türler mi yapıyorsun?
Burada da Homos Avrupas.
Burada çok çok klas bir görüntüsü var şu arkadaş.
Çok kendisi klas bir insandır zaten. Bu ama yeni modern çağın modern sanatlarından bir tanesidir bu.
Biraz elegan bir yaklaşımı var.
Homostus, Erectus, Domestos, Avrupas. Amcas, Bas.
Şokular. <laughs>